Evet sevgili izleyicilerimiz, yine yanımızda bir halamız var. Hala, kendini bir tanıt bakalım.
İsmim Cennet Ayvar.
Evet Cennet ablacığım, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çok şükür, sağ olun, teşekkür ettim.
Önce sağlığın, sıhhatin.
İyiyim, çok şükür, teşekkür ettim, sağ olun. Köyümüze geldiğiniz için, bu tanıtım yaptığınız için memnun olduk biz de.
Biraz kendini anlat. Çoluk çocuk var mı? Neredeler?
Bir oğlum, bir gelinim Ankara'da kalıyor. Bu oğlumun hanımı buradaki işte yönetimin şeyi Yozgat'ta kalıyor. Üç tane torunum var.
Evet.
Ankara'da bir kızım daha var. İki tane çocuğu var. Damadıma, kızıma, Sunu'ya, torunlarıma çok selam söylüyor.
Özledin mi onları? Duygulandın?
Özle, Özleme selam.
Şey, Özlem var işte Avusturya'da.
Özlem olur mu?
Kızım Özlem var. Yalçın, Açık, ya, Alçın, şey, Yalçın Açık Göz var. Can Açık Göz var. Özlem Açık Göz. Hepsine de selam söylüyorum.
Evet.
Dış devlette kalan akrabalarıma da selam söylüyorum. Orada amcamın çocukları var. Kızımın kaynanası var. Kızımın amcaları var.
Evet.
Onlara hepçe selam söylüyorum. Hepsine de.
Evet. E, anne baba hayatta mı peki?
Buyur.
Anne baba hayatta mı?
Yok. Onlar evet, eşim de onlar da anne baba bir tane evlatımı kaybettim.
Rahmetli oldular. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ne zaman kaybettin?
Üç yıl oldu.
Hmm. Mekanı cennet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, şöyle çocuklara, torunlara bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Hepsine de selam söylüyorum. Hepsini de öpüyorum.
Ne yapıyorsunuz?